Sevgili izleyicilerimiz, Akin Travel ve Marti Reisen şubelerini gezmeye devam ediyoruz. onuncu Fener Leibniz Gasse üç numaradayız. Köylü pazarının içerisindeyiz. Marti Reisen şubesindeyiz. Yanımızda satış müdürü Sinan Atalan var. Yazın tatil planını şimdiden yapanlar, izin tarihleri belli olanlar, biletlerinizi şimdiden alırsanız muhteşem kampanyalar var. Ama Ahmet Bey pandemi var, bilet alsam faydası mı var ya uçamazsam diye düşünmeyin. Uçamazsanız bile erteleme imkanı var. Sinan kardeşim, muhteşem fiyatlar görüyorum. Dediğim gibi erteleme yapabiliyorlar değil mi?
Tabii ki Ahmet abi, öncelikle şubemize hoş geldin. Yaz planlamalarını yapan yolcularımız hiçbir şekilde bir korku altında kalmadan yaz planlamalarını rahatlıkla yapabilirler. Fiyatlar da çok uygun. İstanbul'a gidiş dönüş yüz kırk dokuz eurodan başlayan fiyatlarımız mevcut. Aynı şekilde Ankara'da gidiş dönüş yüz doksan dokuz eurodan başlayan fiyatlarımız mevcut. Yine keza Kayseri'de de direkt uçaklar bunlar. Gidiş geliş yüz doksan dokuz eurodan başlayan fiyatlarımız mevcuttur. Şu anda biletinizi aldınız ve sonrasında hiçbir sebep göstermeden bu biletlerinizi açığa aldırabiliyorsunuz ya da cezasız bir şekilde tarih değişikliği yaptırabiliyorsunuz. Yani bilet değiştirme cezasını ortadan kaldırdık. Sadece yeni istediğiniz tarihte herhangi bir fiyat farkı mevcutsa bunu ödüyorsunuz. Bu da gayet normal.
Peki Sinan kardeşim, şu anda çok telefon alıyorum. Şu anda uçuşlar nasıl? Bir problem var mı? Fiyatlarımız nasıl?
Ahmet abi, şu anda uçuşlarla ilgili herhangi bir kısıtlama söz konusu değil. Eğer Türkiye'de hastanız varsa ya da herhangi bir işiniz varsa seyahat bakımından herhangi bir kısıtlama yok. Fiyatlar da çok makul. Şu anki dönem için yılbaşına kadar gidiş dönüş yüz yirmi dokuz eurodan başlayan fiyatlarımız mevcut. Yolcularımız gönül rahatlığıyla biletlerini satın alabilirler. Şubelerimize herkesi bekliyoruz.
Peki Sinan kardeşim, son olarak bir mesajın var mı izleyicilerimize?
Özellikle belirtmek istiyorum, ekstradan bir kampanyamız daha var. Şu anda tüm şubelerimizde geçerli. Sıfır faizli, önden hiçbir ödeme yapmadan, işlem ücreti yok, faiz yok. Çalışan ve emekli yolcularımıza özel sıfır faizli kredi imkanımız mevcut. Yani yaptığınız alışverişi on iki, yirmi dört ya da otuz altı ay taksitle geri ödeme yapabiliyorsunuz. Bununla birlikte günlük on iki eurodan başlayan fiyatlarla araç kiralama hizmetimiz de mevcuttur. Bizleri sıfır bir iki yüz otuz altı altmış altmış numaralı telefondan arayabilirsiniz ya da sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Marti Reisen ve Akin Travel ailesi olarak hepinize iyi pazarlar, iyi seyirler dileriz.